Arkadaşlar şimdi Amway'de mutfak giderlerimiz, yağ çözücümüz, jelimiz. Şöyle çalkalayıp, bu da aparatı oluyor, yanında geliyor. Şöyle çalkalayıp bir de onun demosunu yapayım. Şöyle tabağımıza döküyorum azıcık bir şey. Şöyle çaydanlığımın lekesini şöyle aspiratörlere, fırınlarımıza, her, her tarafa iyi gelir, yağ çözücüdür. Şöyle yaptığınız zaman sıcak, sıcak suyla olacak. Parlatıyor da yepyeni gibi yapıyor. Hiç herhangi bir şey yapmıyor. Şöyle. Şimdi sıcak suyla döküverelim. İçini bir dahakinde yaparız. Şöyle sade sıcak suyu döktük mü? Şöyle. Bu da böyle olacak arkadaşlar. Şöyle bir havlu peçeteyle hemen bir sileriz. Bakın arkadaşlar nasıl oldu. Fırınınız da aynı olur. Aspiratörünüz de aynı. Aynen böyle yapacaksınız. Çok güzel. Amway'imizin bütün ürünleri güzeldir. Sağ olun, teşekkürler.